Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle salon camındayız. Biliyorsunuz buradan da aslında bayağıdır hiç çekim yapmadım. Burada böyle azaltmaya geçtim gördüğünüz gibi. Hepsini balkona götürdüm arkadaşlar. Yağmurdan hepsini bir şekilde koruyamıyorum yani. Ya, koruyamadım. Bayağı bayağı ıslanmışlardı. Şu mendozayı da böyle içeri doğru böyle astım. Tabii güzel durmuyor burada. Saksısı böyle tam sabit durmuyor aslında. Hani buraya bu şekilde ben de koydum yani geçici olarak. Şöyle görüyorsunuz gayet, gayet güzel, aydınlıkta olduğu için çok güzel böyle dolu dolu oldular arkadaşlar. Bunu şimdilik buradan alayım. Hani diğerlerini de size göstereyim. Ne durumdalar. Şöyle bir beraber bakalım. Yağmur yağdıktan sonra bir problemleri oldu mu? Aslında bunları kontrol edeceğiz arkadaşlar beraber. Bu saksımı sonbahar döneminde biliyorsunuz ben değişimini yapmıştım. Yani böyle bir aranjman yapmıştım. Şu anda o kadar güzel olmuşlar ki. Özellikle bu saksımı çok sevdim arkadaşlar. Tabii üzerindekiler hepsi külleme ilacı. Çok da güzel böyle büyüdüler burada aslında. Tamamen dolu dolu bir saksı. Hiç kıyamıyorum. Kıymak da istemiyorum zaten. Şöyle bir bakayım arkadaşlar, bir problemleri var mı? Bakın şurada kurumuş yaprak hemen gördüm. Sararmışlar aslında. Biraz fazla sulara böyle maruz kaldılar. Yağmura. Tabii hiç sulama yapmıyorum. Yağmur suyu işte geldiğinde en azından diyorum onunla sulansınlar. Bakın şuralarını hep temizleyeyim. Şu anda topraklarında hala böyle ıslaklık var. Ay şurayı da alayım da alamadım. Neyse. <laughs> Alamadım arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar güzel duruyorlar ki aslında. Şu Marrov arkadaşlar. Şunlar, bu da Marrov aslında ama renkler yani aynı saksıda bile çok farklı oluyor. Ben cımbızımı getirmiştim. Onu bir alayım. Çünkü böyle kurumuş yapraklar görüyorum. Onlar da hazır çıkmışken alayım yani. Bunlar hep poşetle durdular. Şöyle dursun. Hep poşetle korudum arkadaşlar. Şurada sararmış yaprak var. Alamadık. Poşetle hep üzerleri örtülü şekilde beklettim. Aslında öyle bekletiyorum. Çünkü bir anda hepsine yetiştiremiyorum. Yani yetişemiyorum. O yüzden daha fazla artık su almasınlar diye bu şekilde böyle bıraktım arkadaşlar. Yani bırakıyorum poşetli bir şekilde. Bakın mesela mutfak camım.
O böyle poşetli örtülü arkadaşlar. Buraları da şimdi video çekeceğim diye açtım. Böyle hem de bir kontrol edeyim ama sanki diğer saksımda böyle bayağı bir demeyeyim de bazı böyle çürümeler olmuş galiba. Onları görüyorum. Gördüm biraz önce de kameradan daha net anlayacağım. Şöyle bir şey işe de dalınca böyle kelimelerimi bir toparlayamıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bakın. Şu çok güzel oldu morganyum. Bunlara böyle hep söylüyorum ya, dışarıdan geçerken hep bakarım arkadaşlar. Böyle hani aşağıdan yürürüm. Bunlara bakarım hep yine. Hep öyleyim. Bu bruttolar o kadar güzel duruyor ki aşağıdan. Böyle önden göremediğim için aşağıdan görme fırsatım oluyor. Onların sarkmış şekillerini çok hoşuma gidiyor. Şunu da alayım da yakından bir bakalım. Bayağı böyle aslında sararıp kuruyanlar olmuş. Bakın şurada da var. Hemen şunları alalım. Bakın altında yavrular da burada. Bu saksılar gayet güzel. Bunlarda bir problem yaşamadım. Şöyle bunda renk yok arkadaşlar bu longissima'da. Şu perlenin rengine bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Dediğim gibi yani bütün saksılarıma ben külleme ilacı yaptım. Şunu da görmüşken alalım. O yüzden üzerinde lekeler var. Ama sorun etmiyorum arkadaşlar. Sağlıklı olsunlar yeterli. Yıkandıkça çıkacaklar. Şurada Violet Queen var. Bunu da yeni almıştım. En son aldığım kargodan, Mr. Richards'larla beraber aldığım kargodaydı. Bak, gayet güzel su depolamış. Çok güzel olmuş aslında. Büyümeye geçmiş. Altlarından yaprak alacağım da bir türlü bu saksıları hiç alamadım yani. O yüzden yaprak hiç alamadım. Bakar mısınız ne güzel duruyor. Çok güzel. Maşallah. Şurada kuru yaprakları da şöyle biriktirdim. Alırım arkadaşlar. Şöyle yapalım da aralarına girmesin. Bayağı güzel türlerim var buralarda. Seviyorum bunları. Hani klasik de olsa bakın bunun da mesela çiçek değil. Burada yavru vermiş yine. Springtime'lar var. Krasulalar. Cubic Frost. Cubic Frost da burada. Marrow çiçek de yine hala bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şu morganyumu da göstereyim bakın. Çok güzel büyüyor. Bu saksımda bakın hala ıslaklıklar devam ediyor. Yani kurumamış. Allah'tan hava serin de bir an evvel kurur diye bekliyorum yani. Şuralara, lolaların olduğu yerler de bayağı ıslak aslında. Şöyle hafifçe Yapmaya çalışayım. Hani biraz böyle toprağı eşeleyeyim diyeceğim ama eşeleyecek yer de yok arkadaşlar yani. Şu da Topsy Runyoni. Onun da hemen kurumuş yaprağını alalım ve şu güzel bebeklerine ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Hep böyle görmeyi çok istiyorum biliyor musunuz? Hani böyle bir türümün böyle altında bolca yavrular, hiç kesmeyeyim. Ay kopardım, bakar mısınız? Kuru yaprağını alayım derken. Neyse <laughs> yine istemsizce çoğaltmış olduk. Bu yine köklenir. Şöyle koyalım şuraya doğru da. Ay yazık oldu. Vallahi. Neyse artık. Burada dursun. Buradakiler Altair sukulentlerim. Bunlar hep arkadaşlar aslında bakın soğuktan yaprak döktüler göbeklerinde. Hani bu işte yaprak kaldığı, su kaldığı için aralarında oluyor. Şuradaki yaprak niye böyle olmuş? Bakın bu da yaprak dökmüş aslında. İşte soğuklardan aralarında hani böyle yağmurun etkisiyle su kaldı ya. İşte soğuklarda gelince arkadaşlar haliyle böyle yaprak dökmeler oldu yani. Ama bir problem yok şu anda. Şurasındakini de alayım. Bu da Altair çok bereketli bir tür. Çok güzel renkler alıyor da. Şimdilik böyle bir güneş gelsin, ondan sonra başlar herhalde. Bu Lucidum arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu türü. Böyle hep kesip kesip bir yerlere diktim yani. Aslında çoğalmak üzere bende. Bakayım ama çok seviyorum. Bu da bakın Sedum clavatum. Bu da güzelce aslında burada büyüdü. Acaba ben bunu niye bu kadar çokluydu? Bunu hatırlayamadım. Bir yerden kestim, öyle çoklu çoklu büyüdü herhalde arkadaşlar. Gövdeden. Ha, gövdeydi büyük ihtimal. Orada yavrular vardı. O yüzden diktim ben de bunu, ayrı kesip dikmişim. Bakın burada çoklu çoklu büyümüş. Biraz da şurayı göstereyim. Burayı da hem de ben de kameradan inceleyeyim arkadaşlar. Şöyle netlesin. Netlemiyor mu anlayamadım ama. Buradan kargo gönderdiğimde sökümler yaptım. Bazı şeyler aldım. Bunu buraya yeni diktim böyle. Şuradaki neydi? Burada da bir echeveria var. Hiç göremiyorum. Bir şey var mı acaba? Şurada da Serrena'da şimdi burayı açtığımda böyle yaprak döktüğünü gördüm. Bakalım. Ay çok sıkışmış vallahi arkadaşlar. Almadan gözükmeyecek biliyor musunuz hani?
Buralar böyle. Şurada bir şey mi çürümüş? Evet, bakın. Buradan kameradan gördüm. Ya da yaprak dökmüş. O çürümüş bu galiba. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada böyle bir tane çürümüş. Evet, bakın. Şimdi kontrol edince gördüm yani. Hiç o aralarda ne oluyor gerçekten? Küçük de olsa bakın yavrular yavru boyutlarında ama şöyle söyleyeyim. Graptolarda zaten ben bunu yaşıyorum. Hani böyle bu ghost, hayalet graptolar var ya arkadaşlar. Bunlarda o problem oluyor bakın. Hiç suyu aslında tolere edemiyorlar. Yani yağmura bakın fazlaca dolduğu için kök çürümesi olmuş. Bünyesine çok depoladığı için. Bakar mısınız? Ah yazık, onları almazsam diğer gövdeleri de hep çürütebilirler. Bunlarda bir problem yok. Bakayım. Bazıları iyi de bazı çürümüşleri almak lazım. Neyse ben bunları birazdan bakacağım arkadaşlar. Bu şekilde böyle alalım. Şunları da alırım. Gayet güzeller ama işte bakın hala toprağın ıslaklığını görüyorsunuz zaten. Şu aralarda daha çok var. Bu şekilde böyle bakalım nasıl olacak. İşte yağmuru fazla tolere edemeyince bazı türler özellikle hemen böyle çürüme oluyor. Dediğim gibi ghostlarda daha çok yaşıyorum bunu. Şuna bakın arkadaşlar. Bunlar Grenovium şu ikisi. Gayet güzel böyle bakın şu küçük olan yavrular vermeye başladı. İki tane verdi yani. Bir burada bir öbür tarafta ama daha henüz bunda bir şey yok. Bu büyük olanda. Şunları söylemiştim. Rainbow yapraklara şu ikisi normal perle gibi çıkıyor. Öyle gördüm. Ya öyle görünüyorlar şu anda. Burada zaten Haworthii, Haworthii, Aeonium Haworthii ve Aeonium Kiwi var arkadaşlar. Şu anlık bu renkteler bende. Şurada da bazı Aeoniumlar var. Yapraklar koymuşum. Şunun bir kök var mı bakmak istiyorum. Şöyle durayım. Yok arkadaşlar. Aa, hala kök yok. Şöyle birazdan yerleştiririm. Onda hala kök yok. Yani bazı aeoniumlar çok geç kökleniyor. Güzel, bu köklenmiş.
Onu dikmiştim zaten daha evvelinde. Buradaki Aeonium Sunburst da böyle güzel. Bu da bir türlü yavrularını hala büyütemedi ya. Acaba kuruyor mu? Bak. Bunlar da gayet güzel ama biraz susamış bu saksı. Bakın orada bir tane daha çürümüş yaprak var. Şöyle boş kalan yaprakları, boş kalan yerlere hemen yapraklar ekliyorum, beni biliyorsunuz. Şurada şöyle çevireyim de güneş yok ki hemen yön değişmiş yani. Buradan bazı saksılar aldım. Balkona götürdüm. O yüzden şu ayıniyumlarımı geri buraya getirdim. Yani geri derken mutfaktan buraya getirdim. Burada en azından daha aydınlıkta kalırlar diye düşündüm. Şuralarda böyle şu saksıyı çekmem lazım. Bakın şimdi görüyorum. Ben burada böyle çeşitli sedum türleri, işte krasula türü, aranjmanım vardı. Ta geçen sonbaharda yapmıştım ben bunu. Değiştirmedim bu sonbaharda arkadaşlar. Toprak ilavesi, gübre ilavesi yaptım. Ve görüyorsunuz tepeçelikler falan almıştım zamanında. Çok güzel böyle büyümüş. Bakar mısınız? Şu pembe sedum auroralar da ne kadar tatlı olmuş. Ve şunlara da hani şu demirlerine kuş gelmiş arkadaşlar. Bakın oturmuş oraya. Direkt bunları bunun üzerine temas etmiş. Ben bunu almam lazım. Şurada yaprak, yani dışkısı. Şunu alayım. Toprağına da geldi mi acaba? Vallahi gelmiş arkadaşlar birazcık. Ben bunu hemen bir temizlerim. Bakın kurumuş üzerinde. Bunlar biliyorsunuz hani dışkılarında hani daha böyle çok asit olduğu için yakabilir köklerini. O yüzden hemen görmüşken alayım onu da. Bakın şuraya da gelmiş. <laughs> Artık kurumuşlar, aldım attım yani. Bu da çok tatlı oldu yani. Şu türümü çok seviyorum aslında. Tam adını bilmiyorum. Ama güzel büyüdü. Böyle burrito değil de morganium tarzında hani bir yapısı ama daha büyük yaprakları uzun uzun. Çok güzel. Bunu da birazdan yerine ilave edeyim. Böyle koydum arkadaşlar. Böyle dursun. Zaten şurada ciğer var. İşte şu sinekerimi de buraya zaten almıştım. Bu şekilde böyle dursun. Bunu zaten saksı cam arasından çıkarmak zor oluyor benim için. Bu da burada böyle dursun bakalım. Çok seviyorum bunu ya. Görüyorsunuz böyle bir arada büyüdüklerinde çok güzel oluyorlar.
Bunlar da böyle çok güzel renk alıyor. Biliyorsunuz zaten çoğunuz. Kıpkırmızı oluyor arkadaşlar. Güneşine güzelce doyarsa yani. Şu da kırılmasın. Şöyle yapayım da. Bunları da buraya destek yaptım. Bakın güzel oldu. Bu şekildeler. Buralarda da aeoniumlarım çok güzel oldu aslında ya. Çok seviyorum ben bunu. Bu saksımı da. Böyle büyüyecekler arkadaşlar. İlkbahara daha güzel olacak. Bakın hep çoklu çoklu yavrular. Burada bersek buraya aldım. Şöyle göstereyim. Sulamasını yaptım. Ha bir de arkadaşlar eğer böyle hani bu kış döneminde sulama yapacaksanız hani ben en azından kendi yaptığımı söyleyeyim. Hani baktınız çok susuz, çok susamış. Ziraidonların olmadığı günlerde olmasına dikkat etmekte fayda var tabii ki. Toprakları ziraidonlarda biliyorsunuz kuru, kuru kalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ama işte hava bakalım güzel geçiyor diyelim hava durumundan takip ettiğimizde. Böyle ne bileyim hani güneş var, güneşli geçecek diyelim. Ve gündüz sabah saatlerinde yapıyorum arkadaşlar ben o şekilde olunca hani 9'da 10'da sabah saatlerinde yapıyorum çünkü gece saatlerinde biliyorsunuz daha çok böyle serinlik oluyor, hava sıcaklıkları düşüyor. En azından gece saatlerine kadar o olabildiğince suyunu süzebilsin. Önemli olan bu. Buna dikkat ediyorum yani. Gördüğünüz gibi bunu dün suladım ben artık. Yağmura bırakmıştım da doyamadı yani güzelce. Kendim suyu verip doysun istedim. Şunun verigatalıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan saksıları alınca haliyle hemen bunu da buraya getirdim dedim. Şimdilik bu da burada dursun. Çok güzel olmuş maşallah. Bakayım nasıl olacak arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şu yapraklarını da düzeltelim. Subsessilis şurada görüyorsunuz. O da güzel. Şurada da Serena. Serena zaten tomurcuklarının yanından da bir şeyler yaptı arkadaşlar. O da tomurcuktur herhalde. Bekliyorum nasıl, doğasında nasıl olacak, nasıl ilerleyecek gerçekten onu merakla bekliyorum. Hiç müdahale etmedim. Bu hala açmadı <laughs> Bangkoklular. Gerçekten açsın yani alacağım onları, sökeceğim. Toprakları nasıl ıslanmış görüyorsunuz. Şurada çürüme olmuş. Ama bunlar sağlam. Yani her şekilde yine ilkbahara kavuşacaklar herhalde. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Böyle şuraları bilerek ben boşalttım ki. Yani dediğim gibi hem su kontrolü bayağı bir ıslandılar. Yağmurdan alıyorlar yani çok rüzgarlı bir şekilde yağdığı için yağmur. Onlar da bayağı güzel suya doymuşlar. Dedim onları da hemen balkona güzelce yerleştireyim. Orada kalsınlar istedim arkadaşlar.
Çünkü al, taşı biraz zor oluyor şu anda. Koruma gerektiren dönemlerdeyiz malum. Serena hemen zaten kendini belli etmiş küllenme ilacında. Şurada yaprak gördüm. Hemen ona uzanayım. Evet, aldım. <laughs> Onlarını şöyle bakayım. Bunda bir problem yok. Çok seviyorum. Bu da benim emektarım. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın nasıl böyle bir sürü tomurcukla çiçek açacak yani. Geçen sene kestim biliyorsunuz, anlatmıştım. Bu sene de tamamen doğasına bırakıyorum. Şunun güzelliğini Allah. Çok seviyorum. Kocaman bakın burada da bir çiçek yani olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Artık veda edelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.